Neyse ki Heidi ve Rico'nun zamanında müdahalesi her şeyi düzeltti. Üç arkadaş barıştı ve Rico keçi çobanı ünvanını hak etti.
Tebrik ederim Rico.
Bu harika.
Talihsizlik.
Hiç bu kadar çok bal kavanozu görmemiştim. Peki hepsini doldurabileceğinden emin misin?
Merak etme, bu hafta sonu hasat mükemmel olacak.
Bize de verirsin değil mi?
Elbette. Uslu durursanız.
Ben usluyum.
Bunu babama göndereceğim. İlk hasadımda burada olmaması çok üzücü ama...
Belki koli yapıp birkaç kavanoz göndermelisin.
Evet, neden olmasın? Bu çok hoşuna gidecektir.
Yarın görüşürüz Peter.
Tamam, görüşürüz.
Çok güzeldi değil mi?
Evet. Kulübeye gitmiyor musun?
Hayır, kasabaya inmek istiyorum.
Neden?
Peter'e bir sürpriz yapmak istiyorum. Babasına telgraf çekecek ve hafta sonu Dorfli'ye gelmesini isteyeceğim.
Bu gerçekten mükemmel olur. Böylece Peter çok mutlu olur ve bana da bolca bal verir.
Rico, gerçekten çok komik. <laughs>
Merhaba, ben Anton Bendorf'u arıyorum.
Benim.
Size bir telgrafım var.
Sağ ol.
Teşekkürler bayım.
Emin misin? Yarın mı geliyor?
Evet, saat 2 treniyle. Ama Peter'e bir şey söyleme. Bu sürpriz olarak kalmalı.
Bir mağara kadar sessiz olacağım.
<laughs> Toprak denir Rico. Toprak kadar sessiz deriz biz.
Ne farkı var ki?
Hadi kızlar. Merhaba çocuklar.
Merhaba Peter.
Ciao.
Bakın, sakıncası yoksa Mera'ya yalnız çıkın. Çünkü balımı bugün hasat etmeye karar verdim.
Ha, peki şimdi derken hemen şimdi mi demek istedin?
Evet, hemen şimdi diyorum. Hemen yarın değil. <laughs>
Aa, doğru zaman olduğuna emin misin? Yani yarın yapsan daha iyi olmaz mı?
Neden bekleyeyim? Gidip eşyamı alacağım. Siz burada bekleyin.
Peter'i oyalamanın bir yolunu bulmalıyız ki bal hasadını yarına kadar ertelesin.
Ya da babasının geleceğini söylemeliyiz ki yarına kadar beklesin.
Ha, mümkünse sürpriz olarak kalsın isterim.
Si, haklısın.
Merhaba Heidi, merhaba Rico.
Hı?
Merhaba Bridget. Kasabaya mı ineceksin?
Oh, evet, bu çamaşırları Keller'lara teslim etmeliyim. Birkaç seferde yapmam gerekecek.
İstersen biz götürebiliriz.
Bunun çok yardımı olurdu ama bu sepetler çok ağır. Üstelik 3 tane var.
Peter de yardım eder değil mi Peter?
Hangi konuda acaba?
Annene yardım olsun diye bu sepetleri Keller'lara götüreceğim.
Ha? Bu mümkün değil.
Peter, Keller'lara bugün alacaklarına dair söz vermiştin.
Yapacak işlerim var anne.
Arıcılık çok ciddi bir iş.
Ben de her yere yetişemem. Ev işleri de gayet ciddidir Peter.
Ah, hadi Peter.